Tarih sayfası.
Yaratılış konusunda İbn Sina varlığın sıralı düzeninde birden bir çıkar ilkesine dayanır. İlk bir zorunlu varlık Tanrı'dır. Onun varlığı yalnız kendisini gerektirir. Var olma Tanrı'nın özünden gelen gerekimdir. İlk neden ilk gerçekliktir. Tanrı'dan ilk us ortaya çıkar. Çokluk bu usla başlar. Bundan da felek ve nefsin usları türer. Her ustan da o usun özü ve cismi oluşur. Us cismi aracısız olarak devindiremeyeceği için uslar sırasının sonunda etkin us, akıl bulunur. Ondan da dünya ile ilgili nesnelerin maddesi, cisimlerin biçimleri ve insan özleri doğar. Etkin us tümünün yöneticisidir. Yaratılış önsüzdür ve yeri de maddedir. Madde, soyut ve tüm varlığın öncesiz olanı, nefsin eylem alanı, nefsin eylem alanı, sınırı ve tüm parçaların kaynağıdır. İlk us kendisini ve zorunlu varlığı bilir. Buradan ikilik doğar. İlk us kendinde olanaklı, ilk varlık için ise zorunludur. Her tikel feleğin ilk kımıldatıcıları eyleme sokan tinsel varlıklardır. Her feleğinde iyiliğini düşünen kımıldatıcı bir nefsi vardır. Nefsin eylemi etkin usa ulaşır. Evrenin varlığı zorunlu olan Tanrı'yı gerektirir. Başka bir varlığın etkisiyle var olan evren sonsuz olamaz. Devinme nesnenin özünde saklı güçten doğar. Her nesnenin özünde devindirici bir güç vardır. Nesne kendinin etkin öznesi değildir. Bu güç nesneye biçim de kazandırır. İbn Sina metafiziğe genelde Aristoteles metafiziği ile yeni Platonculuk ve kelamın bileşimidir. Konusu ilkler ilki, tüm oluşların, yaratılışların varlık bütününün kaynağı olan Tanrı'dır. Tanrı, bütünlüğü nedeniyle nesnelerde, olay ve eylemlerde görünüş alanına çıkar. Varlık vardır, yok olamaz. Varlık üç bölüme ayrılır. bir. Olanaklı varlık, nesnelerle ilgili değişimin, oluş ve bozulmanın egemen olduğu varlıktır. Bu varlık ortamında görülen ne varsa belli bir süre içinde başlar ve biter. iki. Kendiliğinden olanaklı varlık. Olanaklı olmasına karşın ilk nedenlerle ilişkilerden dolayı zorunluluk kazanır. Tümellerin, yasaların bulunduğu evren, gök kürelerin usları böyledir. üç. Kendiliğinden zorunlu varlık. İlk neden ya da Tanrı'dır. Değişmez ve çoğalmaz. Çokluklar ondadır. Tanrısal zorunluluk ilkesi tüm yaratılanların da temel ilkesidir. İbn Sina'nın benimsediği Tanrı bilim dört ana konuyu içerir. Evren, öte dünya, ahiret, peygamberlik, Tanrı. Evren yaratılmıştır.
Yaratıcı ve var edici Tanrı'dır. O kelamcıların dediği gibi özgün yapıcı değildir, zorunludur. İlk neden önsüz ve sonsuzdur. Evrenin yaratılması Tanrı'nın daha önceden varoluşunu gerektirir. Evrenin bütününde yer alan gök katları tanrısal evrenin varlıklarıdır. Bunların özleri meleklerdir. Madde dünyasında oluş ve bozulma vardır. Onların tanrısal niteliği yoktur. Bu yaratma olayı da bir fışkırmadır. Ölüm, tinin gövdeden ayrılmasıdır. Gövdelerden ayrılan tinlerin geldikleri kaynakta toplanmaları insanda öte dünya kavramını oluşturur. Ruh tinsel bir tözdür, ölümsüzdür. Gövdeye egemendir. Ruh gövdeye girmeden önce etkin usta vardır. İnsana bireyselliğini kazandıran odur. Gövdenin yok olması ruhun varlığını etkilemez. Dirilme tinseldir. İnsanları yaratan Tanrı, onlara verdiği özgür istençle iyi ile kötüyü seçme olanağı sağladı. İstenç özgürlüğü usla utku arasındaki çatışmadan ve ilkinin üstünlüğünden doğar. İnsan elinden çıkan bütün bağımsız eylemler tanrısal kayra ile gerçekleşir. Özgür istenç tüm insanlarda vardır. Peygamberler de bu bakımdan birer insandır. Ancak onlarda insanların en yüceleri olan bilginlerde olduğu gibi bir seziş vardır. Bu üstün seziş gücü, kavrayış yeteneği peygamberlerin etkin us ile buluşmalarını, gerçekleri kavramalarını sağlar. Bu üstün güç ve kavrayış vahiy adını alır. Üstün anlayış gücü taşıyan melekler vahyi peygamberlere ulaştırırlar. Tanrı özü gereği bilicidir. Kendi özünü bilmesi yaratmayı gerekli kılar. İbn Sina İslam dinine ve Kur'an'a dayanarak bilmeyi yaratma olarak niteler. Yaratma eylemi Tanrı'nın kendi özüne karşı duyduğu sevgiden dolayıdır. Tanrı tümelleri bilir. Tikellerle ilgili bilgisi de tümel nedensellikleri bilmesindendir. Bir, maddeden ayrılmamış biçimlerin bilimi. Doğa bilimleri ya da aşağı bilimler. İki, maddesinden iyice ayrı biçimlerin bilimi. Metafizik, mantık gibi yüksek bilimler. Üç, maddesinden ancak zihinden ayrılabilen, kimi yerde ayrı, kimi yerde bir olan biçimlerin bilimi. Matematik, geometri, ortak bilimler, zihin bu biçimleri doğru olarak maddesinden soyutlar. Felsefe ise kurumsal ve pratik diye ikiye ayrılır. Kurumsal olan bilmek yeteneğiyle elde edilen bilgileri kapsar. Doğa felsefesi, matematik felsefesi ve metafizik gibi pratik felsefe bilmek ve eylemde bulunmak üzere elde edilen bilgilere dayanır. İbn Sina gerek Doğu gerekse Batı filozoflarını etkiledi. Gazali özellikle ruh anlayışında ondan etkilendi. İbn Sina'nın deneyci yanı Gazali'yi kuşkuculuğa götürdü. Yapıtları on ikinci yüzyılda Latince'ye çevrildi. Ünü yayıldı. Tanrı bilimci filozof Albertus Magnus, tin ve us ile güçleri konusunda İbn Sina'dan yararlandı.